İzmirli esnafı en iyi İzmirli bilir dedik ve Vallet olarak İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile bir anlaşma sağladık. Bu anlaşma kapsamında İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne kayıtlı tüm esnaf ve odalara Vallet Sanal P O S hizmetini tamamen ücretsiz ve taahhütsüz olarak sunuyoruz. Bu kampanya ile esnafımızın işlerini kolaylaştırmak, ticaretlerini modernleştirmek ve ödeme süreçlerini sorunsuz hale getirmek için buradayız. Peki bu anlaşmayla nelerden yararlanabilirsiniz? Tamamen ücretsiz. Başlangıç ücreti yok, işlem maliyetleri düşük. Herhangi bir aidat bedeli ve taahhüt şartı yok. Vergi usul kanununa tam uyumlu. Yeni nesil VUK beş yüz yedi uyumlu P O S cihazımızla tüm yasal gereklilikleri karşılıyoruz. Düşük komisyon oranları ve kısa valör süreleriyle ödemelerinizin hızla hesabınıza geçmesini sağlayarak nakit akışınızı güçlendiriyoruz. Linkli ödeme, Q R ödeme ve güvenli sanal P O S çözümleriyle işletmenizi bir adım öne taşımanıza yardımcı oluyoruz. Vallet olarak İzmirli esnaflarımızın yanında olmaktan gurur duyuyoruz. İşinizi büyütmek, ödeme süreçlerinizi hızlandırmak ve size en modern altyapıyı sunmak için buradayız. İzmir esnafına yönelik bu eşsiz fırsatı kaçırmayın. Hemen başvuru yapmak için bize ulaşın.